Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır bir milföy tarifiyle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Tarifin hamuru için yoğuracağım kabın içerisine iki su bardağı suyumu ilave ettim. Hemen ardından yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettikten sonra hızlıca eklemiş olduğum malzemelerimi karıştırıyorum. Daha sonra içerisine unumun büyük bir bölümünü ilave ettim. Hazırlamış olduğum tarif için toplamda altı su bardağına yakın un kullandım. Tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Hazırlayacağımız hamur mayasız bir hamur olduğu için ne kadar özlü bir kıvamda yoğurursanız yapmış olduğunuz hamur işinden de bir o kadar memnun kalırsınız. Hamuru hamur yoğurma kabında yeteri kadar yoğurdum ve toparladım. Masada da bir iki üç dakika kadar özlü bir kıvama, pürüzsüz bir hale gelene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru iyice yoğurdum, toparladım. Hamur ele yapışmayan orta yumuşaklıkta. Hemen bir buzdolabı poşetinin içerisine alarak yarım saat kadar bu şekilde bekletiyorum. Yarım saatin sonunda hamur çok güzel bir şekilde dinlendi. Sakız kıvamını aldı. Sizlerin de görmüş olduğu gibi. Hemen hamurumu hızlıca unla toparlayarak büyük bir beze haline getiriyorum. Daha sonra bir kesme aparatıyla hamurumu iki eşit parçaya bölerek hazırlayacağım. Bölmüş olduğum hamurlarımı hemen iki beze şekline getirerek hazırladım. beş dakika kadar üzeri kapalı bir şekilde beklettikten sonra ilk hamurumdan başlayarak unlamış olduğum masamda yuvarlak bir forma getirmek için merdane ile açmaya başlıyorum. Hamurumu hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz.
Hamuru merdane ile yuvarlak bir forma getirip incelttikten sonra oklavayla hamurumu açabildiğim incelikte açmaya başlıyorum. Hamurlarınızı ne kadar ince açarsanız yapmış olduğunuz milföyler de o kadar kat kat ve çıtır çıtır olacaktır. İlk hamurumu bu şekilde hazırladım, kenara aldım. Hemen ikinci hamurumu da aynı şekilde açmaya başlıyorum. Milföy tarifi için iç harcını dilediğiniz iç harçlarla hazırlayabilirsiniz. Kıymalı, patatesli, ıspanaklı veya beyaz peynirli olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. İkinci hamurumu iyice açtıktan sonra hemen içerisine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını hamurun her tarafına gelecek şekilde özenle sürüyorum. İlk hamurun tabanını tamamen tereyağı sürdükten sonra ikinci hamurumu da üzerine yerleştiriyorum. Kalan tereyağını tekrardan ikinci hamurumun katına her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Toplamda yüz yirmi beş gram kadar tereyağı kullandım. Dilerseniz aynı aşamada margarin de kullanabilirsiniz. Hamurların tamamını yağladım. Hemen hamurumun katlama işlemine geçiyorum. Öncelikle hamurumu ikiye katladım. Kuru kalan yerlerini mutlaka yağlayın. Kalan yağı da hamurun kuru kalan yerlerini yağlıyorum. Hamuru bu aşamada üçe, dörde veya beşe de katlayabilirsiniz. Hemen hamurumu ikiye katladıktan sonra son katını da üzerine koyarak hazırlıyorum. Unlamış olduğum tepsimin içerisine alarak üzerini kapatacağım buzdolabı poşetiyle. Daha sonra derin dondurucuda en az yarım saat kadar içerisindeki yağın donması için bekletiyorum. Yağı donmuş olan hamurumu derin dondurucudan aldım. Hemen bir bıçak yardımıyla hamurumu parçalara ayırıyorum. Yapmış olduğum tarifte toplamda on iki tane milföy elde ettim.
Hamurlarımı kestikten sonra uygun bir tepsinin içerisine alarak kenara aldım. Hemen ilk hamurumdan başlıyorum. Dilerseniz bu aşamada hamuru unlamaya da bilirsiniz. Merdane ile kare bir boyutta hamurumu açtıktan sonra içerisine kahvaltılık çikolatadan kullanıyorum. Dediğim gibi siz dilediğiniz iç harçları kullanarak hazırlayabilirsiniz. Videoda da gördüğünüz gibi şeklini vererek hazırlıyorum. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Yine aynı zamanda beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Milföy hamurlarını videoda da gördüğünüz gibi tamamını bu şekilde hazırladım. Gerçekten yapılışı inanılmaz derecede kolay, oldukça lezzetli, çıtır çıtır, pul pul dökülen muhteşem bir milföy tarifidir. Milföy hamurlarımın tamamını hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimi içerisine aldıktan sonra bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı kadar süt, çay kaşığının ucuyla da pekmez ilave ettim. Fırça yardımıyla hamurlarımın her tarafına gelecek şekilde özenle sürüyorum. Bu aşamada fırınımı önceden ayarladım ve ısıttım. yüz doksan derece fanlı ayarda altı üstü kızarana kadar milföylerimi fırına gönderiyorum. Dilerseniz üzerine keskin bir bıçakla da kesikler atabilirsiniz. Kahvaltılarınızda, beş çaylarınızda, dilerseniz çocuklarınızın beslenmesi için hazırlayabileceğiniz oldukça pratik, çıtır çıtır muhteşem bir milföy tarifi hazırladım bugün. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz.
Ölçü miktarını arttırarak da derin dondurucunuzda muhafaza edip dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.